Suudi Arabistan'da bir günüm nasıl geçiyor? Bugün önce yoga dersim var. O yüzden pek makyaj yapmayacağım. İhtiyacım olanları alıyorum. Daha sonra da arkadaşımla buluşacağım. O yüzden böyle giyiniyorum.
Bu ayakkabıyı giyince hissettiğim.
Bir yerlere geç kalırken biz kapıyı da açık unutmuşum. Kapatıyorum ve gidiyoruz. Arabada en sevdiğim şarkıyı söylerken biraz allık sürüyorum. Riyad'da gördüğüm en yeşil parkta yol üstündeymiş. Bir saatin sonunda varıyoruz. Hemen üstümü değiştirip derse giriyorum. Bu arada başkaları da vardı ama tabii ki sadece kendimi kaydettim. Sonra tekrar hazırlanıp taksiyle A V M'ye geçiyorum. Bir arkadaşımın doğum günü var. Onun için hediye bakacağız. Bu iki elbiseye de bayıldım. Hatta bilekliği de çok beğendim ama arkadaşım pek beğenmedi. Siz nasıl buldunuz? Hediyelerimizi alıp sevdiğimiz bir Arapça şarkıyla Suudi kahvesi içmeye gidiyoruz. Hazır diyeti de bozmuşken bir de komşuya gidip üzerine Türk kahvesi içiyoruz. Biraz da muhabbet ediyoruz. Daha sonra evlere dağılıyoruz. Bugün hava kapalı, Suudilerin en sevdiği. Eve gidip yeni pijamamı deniyorum ve mutfağa giriyorum. Akşam yemeği için sipariş vermiştim ama hayal kırıklığı oldu. Pırasanın fotoğraftakiyle alakası yok. Ben de tavuk yapmaya karar veriyorum. O sırada Efes'i geliyor. Birazcık boynunu sakatlamış. Ona masaj yapıyorum. Sonra yemeği tadıyor.
Hmm, yumuşacık olmuş kız.
Menü bu.
Tam süper bir menü yani.
Bugün böyle.